Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir önceki videoda User UI ve Home UI kısımlarını yapmıştık ve kullanıcıdan bilgileri almıştık. Eğer ki boş bir bilgi gönderirse yeniden hatalı işlem yaptığınız gibi bir bilgi verip yeniden bilgileri aldık. Bu şekilde verileri aldıktan sonra tabii ki bu bir nesneye atayıp başka bir nesneye atayıp bunu controller'a göndermemiz gerekiyor. Çünkü bu UI aslında her ne kadar şu an projemizin içinde olsa da biz şu anda backend eğitimi aldığımız için gerçek hayatta bu UI zaten bizim içimizde olmayacak. Dışarıda olacağı için bunları bir veriye atayıp bunu controller'a göndermemiz gerekiyor. Aslında backend projemizin asıl başladığı yer controller oluyor. O yüzden buraya bir tane controller paketi oluşturuyorum. Controller paketi oluşturuyorum. Buradaki controller user controller olabilir. Burada fark edin, sign in home UI dedim ama bu user'ın controller olduğu için sign in buraya gönderecek. Ayrıyeten birkaç ufak not eklemek istiyorum. Şuraya to do ekleyerek hatalı işlem yapıldıysa üst menüye gönder gibi bir de durum ekleyelim. Ben burada aklıma geldi. Ondan sonra şunları yapabiliriz. Burada to do olarak ekliyorum. İlerleyen süreçlerde bunlar düzeltilir. Trim ile hatalı veri girişini engelle. Bu gibi kontrolleri yapacağız. Ondan sonra buraya bunu da yapalım. Burada e-mail, şöyle tabii böyle demem lazım. Budur. E-mail formatını kontrol et gibi durumları ekledik ki daha sonrasında buraya döndüğümüzde unutmayalım. Aklıma gelmişken onları ekleyeyim. Şimdi controller'ımızı oluşturacağız. Burada bu bize şimdilik var olmadığı için ben bunu void diyeyim. Sonra burayı düzelteceğiz bu arada. Burası da bizim user controller'ın içinde olduğu için sign in metodu dememiz yeterli. Çünkü bize veri girişi gerçekleşecek. Buraya bir nesne göndereceğiz. Çünkü dümdüz tek tek işte name, last name gibi verileri göndermek yerine bu verileri bir obje içinde göndermek daha doğrudur. Zaten işte frontend ve backend haberleştiğinde ya URL üzerinden bir veri aktarımı gerçekleşir ya da yine URL üzerinden ama şey olarak hani bir body olarak, bir obje olarak güvenli bir şekilde veri gönderilir. En güvenlilerden biri de dediğim gibi body üzerinden, yani bir nesne üzerinden veri göndermek daha doğrudur. Buradaki verimizin ismi sign in request. Bu bir request olduğu için request DTO diyorum. Şimdi DTO'ların olayı ne? Data Transfer Object diye geçmekte. Data Transfer objeler dışarıdan data ve veri alırken veya dışarı veri gönderirken API servisinden güvenli bir şekilde veri göndermek için daha kontrollü mekanizmalar sağlayan durum. Aslında normal diğer nesnelerden bir farkı olmamasına rağmen bu DTO'ları kullanarak daha güvenli yapılar oluşturmamızı sağlıyoruz. Şimdi tabii DTO bizim aslında servis katmanımızda olması gereken bir şey. Buradan gelip yeni bir tane modül ekliyordum. Katmanlı mimariyi zaten anlatmıştım. Burada servis deyip Maven olarak parent'ı olmayacak servis katmanı diye buraya ekledim. Şu servis katmanı içinde geliyorsunuz. Buraya bir tane diyorsunuz ki DTO diye bir class açıyorsunuz. Paket açıyorsunuz. Buradaki bizim ismi user, dışarıda belirttiğim gibi sign in request DTO. Bu şekilde belirtiyorsunuz. Tabii daha hoş olan hem request hem DTO'muz olacağı için şuraya bir request diye bir klasör daha açıyorum. Bir de daha sonra ekleyeceğimiz response olacak. Buraya response ekliyorum. Bunları sonra zaten tekrardan buralara değineceğiz. Şuraya böyle bir nesne oluşturdum. Şimdi bunu tabii ki öncelikle benim sign in'im kullanabilmesi için, controller'ım pardon, kullanım için bu modülü dependency etmem gerekiyor. Burayı bağladım dependency ile POM.xml'de. Bu kendisi yanlış yerde değilsem aynen. Presentation benim dış katmanımda, Presentation servis katmanını dependency olarak aldı. Tekrardan şimdi sadece objemi orada oluşturmam yeterliydi. Buraya geliyorum. Tabii şurayı böyle paketten package'de alsam daha hoş, daha kolay görünüyor bu arada. Şöyle rahat rahat görebiliriz. Controller'ımızı yapıyorduk. Şunları kapatayım, daha rahat görün. Controller'ımızın içindeyiz. Gördüğünüz gibi user sign in request DTO alıyor dışarıdan ve void döndüğü için şimdilik bir şey değil. Buraya benim bunu gönderebilmem için de UI'dan bu controller'a veri gelmesi için sign in user'da zaten bilgileri almıştık. Şimdi burada geliyoruz, şunu diyoruz. Diyoruz ki bir tane user sign in request DTO oluşturuyorum. Bir tane DTO diyelim buna.
Burada yine user sign in DTO. Tabii bunun içinde şu anda herhangi bir field tanımlamadığımız için, herhangi bir özellik tanımlamadığımız için şu an boş. O yüzden gidip bunları tanımlayalım. Şimdi bu user sign in DTO aslında gibi güvenli veri taşımak istediğimiz için burada biz gidiyoruz private string first name alanını alıyoruz. Private string last name alanını alıyoruz. Private string email alıyoruz dışarıdan. Private string password alıyoruz. Bu şekilde. Tabii bunların getter setter'ları oluyor. Şu şekilde getter setter'larını oluşturuyorsunuz. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Buradan DTO'nun içine set first name'e name alanını koyuyoruz. DTO set last name'e last name kullanıcıdan aldığımız bunlar bilgiler. Bunları koyuyoruz. Şurada DTO set email'e email'i koyuyoruz. DTO içine set password'e password'ü gönderiyoruz. Bu şekilde bir veriyi oluşturduk. Böyle bir artık verimiz var. Frontend tarafından da buna benzer bir şekilde obje oluşturuluyor ve bu obje gönderiliyor bize. <clears throat> Bizde de karşılığı olduğu için otomatikman kendisi match ediyor oradan onları. Şöyle bir durum. Şimdi bu veriyi aldık, dediğim gibi oluşturduk. Tabii bunu nereye göndermemiz gerekiyor? Controller'a. Controller bize zaten user sign in request DTO istiyor. Biz de burada geliyoruz, diyoruz ki ne oluşturuyoruz? Ha, user controller oluşturuyoruz bir tane. Çünkü controller'a veri göndermem gerekiyor. User controller diyoruz. Controller'ın içindeki sign in metoduna bu DTO'muzu gönderiyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde burayı tamamlıyoruz. Sadece şunu belirtmek isteyeyim. Bu nasıl ki şurada Home UI'da biz bunu while döngüsüne aldık. Çünkü uygulamamızın kapanmasını istemiyorduk. Her bir hatada direkt yukarı gelmesini istemediğim için, çünkü burada bir hata almasını veya başka bir şey alması durumunda dümdüz yukarı gidecektir. Veya iki alt UI'ya gittik katman gibi. Katmanlı mimari gibi değil de hani iç içe page gibi düşünün. 3-4 tane page iç içe gittikten sonra bir hata alması durumunda tekrardan buraya gelmesini istemediğim için her ekran üzerinde gerektikçe bir sonsuz döngü yaratacağım. Ve bunların hepsini oraya alacağım. Şu şekilde buraya alabilirim.
Şimdi herhangi bir şekilde return etmediğimiz için tabii ki sıkıntı ama birazdan onlar da yavaş yavaş düzenlenecek. Şöyle to do diyelim. Return işlemleri yapılacak. Dediğim gibi void verdiğimiz için return etmemize gerek yoktu ama while'ı bir yerde kırmamız gerektiği için veya başka bir yere yönlendirmemiz gerektiği için return veya yönlendirme işlemleri yapılacak deyip şimdilik burada sadece controller'a, çünkü controller'ın geldiği sonuca göre biz bu işlemleri yapacağımız için o yüzden controller'a şimdilik devam edelim. Controller'da dışarıdan bizim verimiz geldi. Burada şunu yapabilir miyiz? Burada bir validasyon işlemi yapacağımız için aslında bunu burada bırakalım. Şu DTO oluşturmayı gösterdiğim gibi yapabilirsiniz. Sign in user'ı bu şekilde düzenledik. Return işlemlerini to do ile ekledik. Vakti gelince ekleyeceğiz. Kontrol içinde bir validasyon işlemi yapacağımız için validasyon sınıfı oluşturmam gerekiyor. Orada biraz fazla logic olduğu için onu bir sonraki videoya bırakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.